Merhaba, ben Tansu. Yves Rocher Türkiye YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle evde olduğumuz süreçte ben hijyen ve vücut bakımı için neler yaptım, neler kullandım size biraz bunlardan bahsedeceğim. Hazırsak başlayalım. Öncelikle hepimiz koronavirüs sebebiyle aslında hijyenin hayatımızdaki yerini bir kez daha kavramış olduk, biraz daha hatırlamış olduk aslında. Özellikle ellerimizi sıklıkla yıkamamız gerektiği, yaklaşık 20 saniye böyle güzel güzel ovalayarak yıkamamız gerektiğini, dışarı çıktıktan sonra eve girmeden önce duş almamız gerektiğini, çünkü olası vücudumuza yapışmış olabilecek bazı virüsler olabileceğini biraz daha hatırlamış olduk aslında. O yüzden ben sık sık ellerimi yıkadım herkes gibi. Sık sık dışarı çıkmak zorunda kaldıysam duşa girdim hemen eve geldikten sonra. Buralarda neler kullandım? Şimdi size onlardan bahsedeceğim. Öncelikle ben duş jellerimizden konsantre duş jellerimizi çok seviyorum. Bunun sebebi de 100 ml olmalarına rağmen aslında 400 ml bir duş jeliyle aynı performansa sahipler. Yani siz o 100 ml'lik olan şeyi 400 ml'in küçük versiyonu gibi değil de konsantre versiyonu olarak düşünün. 100 ml olanla aslında 40 kez banyo yapabiliyorsunuz ki bu da bence mükemmel bir şey. Çünkü çok daha az plastik kullanılıyor bu ambalajları yaparken. Çok daha az karbondioksit salınımı yapılıyor üretimi esnasında. Bu sebeplerle de olabildiğince duş jeli tercihlerinde konsantreleri kullanmaya çalışıyorum. Diğer konsantre duş jellerimizden de zeytinli olanı çok seviyorum. Zeytinlinin ya konsantresini ya büyüğünü kullanıyorum. Mangoluyu çok seviyorum. Onun kokusu bana böyle çok yazı ve güzel günleri anımsatıyor. Monoi kokulu saç ve vücut şampuanımız geldi mağazalarımıza Haziran ayı itibariyle. O da bence müthiş bir koku. Eğer siz de böyle Monoi'nin kuru yağını ya da vücut yağını severek kullanıyorsanız ve henüz keşfetmediyseniz mutlaka deneyin. Deneyenler tarafından çok sevildi. Bazen böyle dönemsel olarak Hindistan cevizini de çok seviyorum. Hindistan cevizinin kokusu da bana böyle yine yazı ve tropikal esintiyi hatırlatıyor. Onun dışında argan ve gül duş jelimizi de tercih edenler çok fazla. Onun bir tık daha oryantal, daha yoğun bir kokusu var. Siz de eğer o tarz kokulardan hoşlanıyorsanız ve denemediyseniz mutlaka göz atın. Onun da seveni çok fazla. Bana bir tık ağır geliyor kokusu. Ben biraz daha zeytin, mango, kahve çekirdeğini tercih ediyorum. Ama siz eğer böyle biraz daha oryantal kokulardan, baharatlı kokulardan hoşlanıyorsanız argan gülü de mutlaka seveceğinizi düşünüyorum. Bizim Türk kültürümüzde aslında hamam kültürü çok yaygın. Böyle vücudumuzu hijyenik bir şekilde temizlemeyi çok seviyoruz. Keseler yapıyoruz vücudumuza, ölü derilerden arınmak için aslında bunlar çok kıymetli. Bu geleneği sürdürmek için vücut peelinglerini tercih edebilirsiniz. Yeni vücut peelinglerimiz satışa çıktı. Yine 3 referansımız da çok sevildi. Özellikle cildiniz kuruysa kariteli olan opsiyonumuzu size mutlaka tavsiye ederim. Çünkü içerisinde karite yağı var. Hem cildinizi besliyor hem de çok güzel derinlemesine ve peeling sağlıyor. İçerisindeki partiküller de, o peeling tanecikleri de karite kabukları. %100 bitkisel parçacıklar var içinde. Yani mikroplastik vesaire gibi o peeling etkisini veren şeyler Plastik değil, tamamen doğal bitkisel parçacıklar. Bu yüzden vücut peelinglerimizi de uyguladıktan sonra vücudunuzu böyle güzelce temizleyerek duşunuzu sonlandırabilirsiniz. Bir de biz dediğim gibi kültür olarak hamamda böyle işte vücudumuzu çok güzel temizlemeye özen gösteriyoruz ama hamam sonrasında böyle bir bakım yapma gibi bir şeyimiz yok aslında Avrupalılara kıyasla baktığımızda. Avrupalılar biraz daha işte duştan çıktıktan sonra vücuduna kremler sürüyor, yağlar sürüyor. Biz biraz daha böyle hamamda o ritüeli tamamen yaşadıktan sonra cildimizi birazcık nemlendirmeyi unutabiliyoruz. Orada duştan çıktıktan sonra aslında 3 dakika içerisinde vücudunuza güzel bir nemlendirici sürmek çok önemliymiş. Bunu da dermatologlarımızdan öğrendik. Bu 3 dakikanın sırrı da şu. Siz aslında cildinizi ıslattıktan sonra hani nemlendi gibi düşünüyoruz. Ben de öyle düşünüyordum eskiden. Oysa ki biz cildimizi ıslattıktan sonra cildimiz kururken hücre içindeki sulardan da yine buharlaşma oluyormuş. Yani cildimiz bir tık daha nemsizleşiyor aslında biz onu ıslattıkça. Bu da çok önemli. O kaybettiği nemi yerine koyabilmek için mutlaka bir vücut losyonuyla cildimizi desteklemek gerekiyormuş. Bunu da dipnot olarak vermiş olayım. 3 dakika içinde cildinize bir şeyler sürmeye özen gösterin. Bu konuda yani itiraf etmem gerekirse ben de böyle her duştan sonra vücuduma çok fazla bir şey süren biri değilim. Ama buna özen göstermeye çalışıyorum. Cildimin kalitesinde de değişimi sürmediğim zamanlarda aslında gözlemliyorum. Bu yüzden cildimize bir şeyler sürmek, güzel nemlendirmek çok önemli. Şunu da ekleyebilirim. Güzel duşumuzu aldık, çıktık. Ama Türkiye kalabalık nüfusu olan bir ülke. Her ne kadar işte evimizde kalmaya çalışsak da bir yerlere gidiyoruz. Ofislere açılan arkadaşlarımız oldu. Çalışmak zorunda olan arkadaşlarımız var. Metrobüs kullanıyoruz. Metrobüs kalabalık bir yer. Ulaşım sorunu yaşıyoruz. Özellikle büyük şehirlerde yaşayan insanlar için. Deodorant kullanımını yine burada hatırlatmak istiyorum. Ne kadar önemli olduğunu. Bizim hem kendimize saygımız hem de dışarıdaki etrafımızdaki insanlara saygımız açısından ben bunu kişisel olarak çok önemli buluyorum. Tercih edeceğiniz deodorantların da alüminyum tuzu içermemesi, alkol içermemesi bence çok önemli. Siz de deodorant tercihlerinizde özellikle bu iki içeriğin olmadığı temiz içerikler tercih ederseniz bence çok daha doğru olur sizin sağlığınız açısından. Şimdi güzelce duşumuzu yaptık. Vücut kremlerimizi sürdük. Deodorantımızı da kullandıktan sonra geldik çok önemli bir noktaya. Selülit biz kadınların en büyük korkulu rüyalarından bir tanesi. Ben de doğduğumdan beri kilo <laughs> vermeye çalışan bir insan olduğum için çeşitli selülit kremleri, incelticiler, zayıflama aletleri vesaire her şeyi denedim. Duştan sonra vücudumuza sürdüğümüz, dışarıdan uyguladığımız selülit kremleri ve inceltici serumlar elimizi böyle dokunduğumuzda o pütür pütür hissiyatı gerçekten çok daha pürüzsüzleştiren etkilere sahip. Ben de size şu anda bu konuyla ilgili kullandığım ürünü göstermek istiyorum. Bu bizim içerisinde mangostan özü olan selülit karşıtı ve sıkılaştırıcı nemlendirici kremimiz. Vücudunuza inceltici serumu da uygulayabilirsiniz. Bu serinin bir de inceltici serumu var. İsterseniz o ikisini birlikte kullanabilirsiniz. Ben genellikle öyle yapıyorum. Bu ürünü özellikle böyle kalçanıza, bacaklarınıza selülit görünümünü azaltmak için uygulayabilirsiniz. Formülü %92'den fazla doğal içeriğe sahip. Bu da önemli bir nokta yine bence. Mangostan özü de bu konuda çok etkili. Denemediyseniz seveceğinizi düşündüğüm ürünlerden bir tanesi. Onun dışında vücut bakımı ile ilgili ayaklar da çok önemli. Ayak balsamı uygulayabilirsiniz. Duşta ayağınıza peeling yapmak hem sizi çok rahatlatıyor, o günün yorgunluğunu biraz atmanıza yardımcı oluyor. Hem de lavanta kokusuyla sizi gerçekten rahatlatıyor, sakinleştiriyor ve güzel bir uykuya sizi hazırlıyor. Benim genel olarak yaptığım şeyler böyle. Siz neler yapıyorsunuz? Hangi ürünleri kullanıyorsunuz? Bana yorumlar bölümünden yazabilirseniz çok sevinirim. Çok merak ediyorum siz neler yapıyorsunuz ve neler kullanıyorsunuz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, yorumlarınız varsa yorumlara yazmayı ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.